Yaklaşık 1,5 yıldır dünyada ve memleketimizde maalesef yaşadığımız bir sağlık sıkıntısı var. Dolayısıyla bu süreç aslında bize gıdanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmış oldu hayatımızdaki yerini. Tabii önemli olan unsur burada şuydu: üretimde herhangi bir aksaklığın olmaması, tedarik anlamında herhangi bir aksaklığın olmamasıydı. Niye? Çünkü nihai tüketiciyle ürünü zamanında buluşturabilmek çok önemliydi. Biz bu sürecin başladığı dönemde, sağlık sıkıntısının başladığı 1,5 sene önce de aynı şeyi söylemiştik. Ülkemizde, bilhassa Ankara'mızda herhangi bir gıda sıkıntısının, tedarik sıkıntısının yaşanmayacağıyla alakalıydı. Hamdolsun o şekilde de oldu. 1,5 yıldır hiçbir şekilde herhangi bir ürün sıkıntısı yaşamadık. Buna temel tüketim maddeleri, kuru gıda, şarküteri ürünlerimiz, yaş sebze, meyve dahil olmak üzere bütün ürünlerimizde herhangi bir sıkıntı yaşamadan nihai tüketiciyle buluşturmak gibi bir taraf içerisinde olduk. Şu an alışveriş alışkanlığının en yoğun olduğu dönemlerden birisindeyiz. Bayram öncesinde, bayram arefesi alışverişlerindeyiz. Dolayısıyla şu anda yaşadığımız gerek toptancılarımızda, gerek marketlerimizde, gerek gross marketlerimizde herhangi bir sıkıntımız yok. Hiçbir ürün stok sıkıntımız yok. Dolayısıyla vatandaşlarımız bayram öncesi alışverişlerini rahat bir şekilde istedikleri ürünü istediği kadar alarak gerçekleştirebilirler. Ben şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Rahat olsunlar. Hem ülkemizde hem memleketimizde gıda anlamında hiçbir sorun ve sıkıntımız yok. Şu an alışveriş yoğunluğunun en fazla olduğu dönemlerden birisindeyiz. Bayram arefesi alışverişleri. Gerek toptancılarımızda gerek marketlerimizde aldığımız bilgiler doğrultusunda hamdolsun yoğun bir alışveriş hareketliliğinin olduğu haberlerini alıyoruz. Tabii bu da bizi mutlu ediyor. Bunu bir süre daha devam edeceğini düşünüyoruz inşallah. Tabii Ramazan bayramı olunca şekerden bahsetmeden de geçmek olmaz. Adı da üstünde şeker bayramı. Dolayısıyla şeker satışlarımızla alakalı hamdolsun bir sıkıntımız yok. Gerek üreticilerimizden gerekse satış kanallarımızdan aldığımız raporlar doğrultusunda şeker satışlarımız da yoğun bir şekilde devam ediyor.
Gerek gıda esnafı, gerek toptancılar, gerek marketler sürekli sıcak ilişkiler içerisindesiniz.
%50 üzerinde bir rakamla devam ettiklerini söylediler. Bu sevindirici bir haber. Bir sürecin bizi beklediğini düşünüyoruz inşallah. Herhangi bir sıkıntımız yok. Tabii bizler burada bu kurumları temsil eden
Bireyler.
bireyleriz, birimleriz.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam Kadir abicim. Hoş geldin.
Fatih'im nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim hamdolsun, sağ olasın.
Allah iyilik.
Çok şükür gıda şeyinizde gayet bir hareketlilik var. Herhangi bir mallarımızda bir sıkıntılık çekmiyoruz. Fiyatlar olarak gayet cazip bir şekilde bütün herkese elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Satışlar şimdi gıda sektörü haliyle fena değil, iyi. Çok şükür memnunuz yani işlerimizden falan. Milletin kapanmasıyla birlikte haliyle belli bir yoğunluk var. Şimdi marketler olsun, şeyler olsun bir hareketliliğimiz var yani çok şükür.
Bayram bize olumlu yansıdı. Pandemi sürecinde insanlar eve bağlı kaldı. Eve bağlı kaldığı için yeme alışkanlığı biraz daha fazlalaştı. Biz de gıda sattığımız için bizim işler biraz daha olumlu yansıdı bize. Bayram adı bayram yani illa bir yoğunluk olacak. Herkes evine bir kilo şeker, bir tane kolonya götürecek. Baklavası böyle olacak. Ya konuyla komşuyla yiyecek ya kendisi yiyecek. Satılmaz dedik ama maşallah iyi de satıldı yani. İyi de satıldı.